Hoş geldin. Bugün masamızda eee, oldukça iddialı bir başlık var. Özgürlük değeri, kendi sırlarını bilerek hayata katılma cesareti.
Evet.
Bize gönderdiğin bu çalışma, yani hepimizin dilinden düşürmediği ama belki de en yanlış anladığı kavramlardan birini, özgürlüğü mercek altına alıyor.
Hı hı.
Buradaki görevimiz bu kelimeyi o istediğimi yaparım sığlığından kurtarıp gerçekte ne anlama geldiğini e, psikolojiden kültüre, aileden dijital dünyanın labirentlerine kadar farklı pencerelerden birlikte keşfetmek.
Harika bir başlangıç.
Kemerlerini bağla diyorum çünkü bu kavram bildiğinden çok daha katmanlı.
Kesinlikle öyle. Çünkü gönderdiğin kaynak en başta o en temel yanılgıyı düzeltiyor. Özgürlük, sınırsızlık ya da kuralsızlık demek değil.
Evet, bu en büyük hata zaten.
Aynen. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın tanımını alıntılayarak başlıyor ki bu çok temel bir çerçeve sunuyor bize.
Nedir o tanım?
Şöyle diyor, insanın kendi iradesiyle seçim yapabilmesi, sorumluluk alarak hareket edebilmesi ve başkalarının haklarını gözeterek kendini ifade edebilmesi.
Üç temel ayak var yani: irade, sorumluluk ve empati.
Tam olarak. Yani bu sadece bana kimse karışmasın durumu değil, içinde e, psikolojik, ahlaki ve sosyal bir olgunluk barındırıyor aslında. Asıl mesele ne yapacağına bilinçle karar verebilme yetisi.
O zaman işin en derinine, yani bireyin iç dünyasına inerek başlayalım. Kaynak diyor ki özgürlüğün psikolojik temelinde iki kritik kavram var. Öz yeterlik ve öz denetim.
Evet.
Bu terimler biraz akademik gelebilir kulağa ama aslında günlük hayatta sürekli karşılaştığımız şeyler. Yani özgür olmak, kendi gücümüzün farkında olup onu kontrol edebilmekle mi ilgili?
Tam olarak öyle. Yani alanının en önemli isimlerinden psikolog Albert Bandura bu konuya öz yeterlilik kavramıyla yaklaşıyor.
Hı hı.
Yani diyor ki, özgürlük sadece önünde bir sürü seçenek olmasından ibaret değil. Asıl özgürlük, o seçeneklerden birini seçtiğinde onu hayata geçirebileceğine dair o içsel güce, o inanca sahip olmaktır.
Güzel bir metaforu var mı bunun?
Şöyle düşün, bir araba kullanma metaforu gibi. Önünde onlarca farklı yol olabilir ama arabanın direksiyonuna geçip onu istediğin yola sürebileceğine inanmıyorsan, o haritanın pek bir anlamı kalmaz.
Anladım. O inancın kendisi asıl özgürlük.
İşte o inanç öz yeterliliktir.
Bu çok aydınlatıcı bir benzetme. Seçeneklerin varlığı değil, onları kullanma gücü. Peki bu durum en çok ne zaman kritik hale geliyor? Kaynak ergenlik dönemine özel bir parantez açmış.
Evet, çünkü ergenlik, hani psikolog Erikson'un da dediği gibi tam bir kimlik arayışı fırtınası.
Ben kimim sorusu.
Aynen. Ben kimim sorusunun en yüksek sesle sorulduğu, aileden ve otoriteden ayrışma ihtiyacının tavan yaptığı bir dönem. İşte bu ayrışma ihtiyacı kendini en çok özgürlük arayışıyla gösteriyor.
Hı hı.
Genç kendi kararlarını vermek, kendi yolunu çizmek, birey olduğunu hissetmek istiyor. Bu son derece doğal ve sağlıklı bir dürtü aslında.
İşte tam bu noktada kaynak önemli bir uyarıda bulunuyor. Eğer bu sağlıklı dürtü doğru yönlendirilmezse e, işler karışabiliyor.
Evet.
Gençler özgür olmak ile isyan etmek arasındaki o ince çizgiyi kaçırabiliyor. Bu sana da tanıdık gelebilir, belki kendi gençliğinden ya da çevrendeki gençlerden.
Kesinlikle.
Sırf karışamazsınız demek için sigaraya başlamak, hız tutkusu, her türlü otoriteye anlamsız bir direnç göstermek, aslında amaç eylemin kendisi değil, o mesajı vermek.
Benim kararım, benim hayatım mesajı.
Evet.
Kesinlikle. Bu davranışlar aslında bir yardım çığlığı gibi. Beni görün, benim bir iradem var. Kaynağın bu konudaki önerisi de bu yüzden çok değerli.
Ne öneriyor peki?
Ergenlere sürekli bunu yapma, şuraya gitme gibi yasaklayıcı bir dille yaklaşmak yerine onlara şu soruyu sormayı öneriyor. Sen kendini bu dünyada nasıl var etmek istersin?
Oo, bu çok güçlü bir soru.
Çok güçlü. Senin için değerli olan ne? Kendi gücünü nasıl kullanmak istersin? Bu, diyaloğu bir güç savaşından çıkarıp bir keşif sürecine dönüştürüyor. Çünkü gerçek özgürlük denetimsizlik değil, kendini doğru bir şekilde yönetebilme gücüdür.
Bireyin içindeki bu fırtına bir de yaşadığı kültürün rüzgarlarıyla şekilleniyor. Peki bu kavram bizim kültürümüzde nasıl bir karşılık buluyor?
Evet, orası da çok ilginç.
Kaynak, Türk kültüründeki özgürlük anlayışının batıdaki o bireyci her şeyden kopma fikrinden farklı olduğunu söylüyor. Kendine ait bir yol belirlerken aidiyeti kaybetmeme gibi hassas bir denge üzerine kuruluymuş.
Aynen.
Hatta köklerini bozkır kültürüne kadar götürüyor. Bu bana çok ilginç geldi.
Çok ilginç çünkü o kültürde özgürlük, at üzerinde uçsuz bucaksız topraklarda dört nala gitme serbestliği demek.
Evet, sonsuz bir alan.
Ama aynı zamanda o atın, o toprağın ve o obanın sorumluluğunu da taşımak demek. Yani özgürlük ve sorumluluk madalyonun iki yüzü gibi, ayrılamaz.
Bu dengeyi dilimizde de görüyoruz aslında, atasözlerinde falan.
Kesinlikle. Mesela kaynakta da geçen uçmak isterse kuş önce kanadını tanımalı.
Müthiş bir söz.
Önce kendini bil, kapasiteni, sınırlarını anla, ondan sonra o kanatlarla özgürce uç diyor. Bilinçli bir yükselişten bahsediyor.
Bir de Mevlana'nın şu sözü var ki, kaynakta altı çizilmiş ve gerçekten üzerinde durmaya değer. Özgürlük, zincirsiz olmak değil, yanlış zinciri çözebilmektir.
Evet.
Bu sözü ilk okuduğumda durup bir düşündüm. Çünkü genellikle özgürlüğü tüm zincirleri kırmak olarak hayal ederiz, değil mi?
Ama o yanlış zinciri seç diyor.
Aynen öyle.
Günümüzde bu yanlış zincir ne olabilir sence? Belki de şey, sosyal medyada başkalarının beklentilerine göre yaşama zorunluluğu mu?
Harika bir noktaya değindin. Tam olarak bu. Ya da toplumun dayattığı başarı kalıpları. Bunlar da modern zamanların görünmez zincirleri, değil mi?
Kesinlikle.
Mevlana'nın bahsettiği şey, körü körüne bir başkaldırı değil, bilinçli bir tercih. Hangi zincirin seni köleleştirdiğini, hangisinin ise seni bir arada tutan anlamlı bir bağ olduğunu ayırt etme bilgeliği.
Çok güzel bir ayrım.
Yani ailene olan sevgi bağında bir zincir olabilir ama bu seni hayata bağlayan bir zincirdir. Öte yandan sırf el alem ne der diye istemediğin bir işte yıllarını harcamak, işte bu çözülmesi gereken yanlış zincirdir.
Bu bilinci kazanmanın ilk adımları da sanırım ailede atılıyor.
En temeli orada atılıyor.
Kaynağın aile bölümüne geldiğimizde yine o hassas denge vurgusuyla karşılaşıyoruz. Ailede özgürlük çocuğa ne halin varsa gör demek kesinlikle değil. Peki ne anlama geliyor?
Çocuğa seçim hakkı ve ifade alanı tanımak demek. Yani senin fikrin değerli, senin duyguların önemli, kendi kararlarını almayı öğrenmelisin mesajını vermek.
Ama bu sınırsızlık demek değil.
Asla değil. Bu mesaj sevgiyle ve tutarlılıkla çizilmiş sınırlarla birlikte anlam kazanıyor. Kaynak yasak koymak yerine nedenini açıklamanın altını çiziyor. Ceza yerine davranışın sonucunu göstermenin.
Bir örnek verebilir misin?
Mesela oraya dokunma demek yerine o sıcak, dokunursan elin yanabilir, o yüzden dikkatli olalım demek gibi. Birincisi bir güç gösterisi, ikincisi ise çocuğun öz denetim mekanizmasını geliştiren bir rehberlik.
Kaynakta bu konuyla ilgili bir araştırma sonucu var, gerçekten düşündürücü. Psikolog Çiğdem Kağıtçıbaşı'nın bir çalışmasına atıf yapılıyor.
Evet, çok önemli bir çalışma o.
Kağıtçıbaşı'na göre sadece aşırı baskıcı ailelerde büyüyen çocuklar değil, aynı zamanda tamamen başıboş bırakılan ailelerde büyüyen gençler de benzer bir risk taşıyor. Kimlik karmaşası ve zayıf bir benlik algısı.
Bu inanılmaz bir bulgu. Çünkü genelde bu iki ucu tamamen farklı zannederiz ama sonuçları aynı yere çıkıyor.
Neden peki?
Çünkü ikisi de gence aynı mesajı veriyor aslında. Senin kendi yolunu bulman için sana rehberlik etmeyeceğiz. Biri bunu baskıyla, diğeri ilgisizlikle yapıyor. İki durumda da genç kendi sınırlarını çizmeyi, sorumluluk almayı öğrenemiyor.
Ve bu denge okul için de geçerli sanırım.
Aynen öyle, bireyin hayatındaki ikinci önemli kurum olan okul için de geçerli. Eğitimde özgürlük, öğrencilerin koridorlarda serbestçe koşması değil.
Asıl özgürlük, zihinsel özgürlük.
Yani öğretmenin anlattığını harfi harfine tekrar etmek yerine, hocam ben bu konuda farklı düşünüyorum diyebilme cesaretimi.
Tam olarak bu. Tam olarak bu. Eğitimci Likona'nın belirttiği gibi gerçek öğrenme, soru sorma hakkının, eleştirel düşünme fırsatının ve farklı fikirlere saygının olduğu demokratik sınıf ortamlarında gelişiyor.
Amaç ezber değil yani.
Amaç, öğrencinin doğru cevabı ezberlemesi değil, kendi cevabını oluşturabilme ve bunu argümanlarla savunabilme yetisini kazanması. Kendi fikrini oluşturma cesaretini gösteren bir birey, hayatta da kendi çözümlerini üretebilecek gücü bulur. İşte özgür birey yetiştirmek tam olarak bu demek.
Ailede ve okulda atılan bu sağlam temeller bireyi hayata hazırlıyor. Ama hazırlandığımız o hayat artık büyük ölçüde dijital bir arenada yaşanıyor.
Evet, geldik en karmaşık alana.
Ve geldik belki de hepimizin kafasının en çok karıştığı alana. Dijital dünya, kaynak bu alanda özgürlük kavramının sık sık bir yanılsamaya dönüştüğünü belirtiyor. Görünür olmak, popüler olmak özgürlük sanılıyor.
Evet, buna dijital yanılsama diyor ve üç temel yanılsamanın altını çiziyor.
Neymiş onlar?
Birincisi, görünür olmak, var olmak değildir. İkincisi, her şeyi paylaşmak, özgür olmak değildir. Üçüncüsü ve belki de en tehlikelisi, çok takip edilmek, değerli olmak değildir.
Hmm. Bu yanılsamalar özellikle kimliğini yeni oturtmaya çalışan gençler için çok tehlikeli bir zemin oluşturuyor.
Şu ilk yanılsama üzerine biraz duralım. Görünür olmak, var olmak değildir. Bu aslında bir vitrin metaforu gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Herkes en parlak, en mutlu anlarını özenle hazırlayıp dijital vitrinine koyuyor. Ve biz o vitrini hayatın tamamı sanıyoruz. Oysa herkesin bir de dağınık bir arka deposu var.
Aynen öyle. Ve bu durum siber narsizm dediğimiz şeyi tetikliyor. Yani sürekli kendi hayatını bir performans gibi sergileme ve bu performanstan alkış yani like bekleme hali.
Bu özgürlükten çok bir bağımlılık gibi. Kesinlikle. Kendi değerini tanımadığın insanların verdiği dijital puanlarla ölçmeye başlıyorsun. Bu özgürlüğün tam tersi, modern bir kölelik biçimi.
Kaynaktaki tablo bu ikilemi çok net özetliyor aslında. Madalyonun bir yüzünde siber zorbalık, linç kültürü gibi büyük riskler var ama diğer yüzünde de inanılmaz fırsatlar duruyor.
Hı hı.
Mesela dünyanın öbür ucundaki bir haksızlığa karşı sesini duyurabildiğin dijital aktivizm, kendi yaratıcılığını sergileyebileceğin platformlar, Bilgiye anında ulaşım.
Yani bu özgürlük için hem bir tehdit hem de eşi benzeri görülmemiş bir araç.
Evet.
İşte bu yüzden anahtar kelime yine başa dönüyor, bilinç. Dijital dünya ne tamamen iyi ne de tamamen kötüdür. O bir araçtır. Önemli olan o aracı nasıl kullandığımız.
O zaman dijital özgürlük tanımı ne olmalı?
Dijital özgürlük, klavyenin başına geçip istediğimi yazma hakkı değil, doğru olanı, yapıcı olanı, ahlaki olanı seçebilme bilinciyle tanımlanmalı. Bu, dijital vatandaşlık dediğimiz kavramın da temelini oluşturuyor.
Bütün bu incelemenin sonunda en baştaki o basit özgürlük kelimesinin ne kadar derinleştiğini görüyoruz. Bireyin kendi içinde başlayan, ailesiyle kültürüyle şekillenen, dijital dünyada ise sürekli test edilen çok katmanlı bir yolculuk bu.
Evet.
Sanırım vardığımız nokta şu, gerçek özgürlük başkasına zarar vermeden kendi yolunu çizebilmek, susturmadan konuşabilmek ve en önemlisi sadece onaylanmak için değil, gerçekten anlamak için düşünebilmek.
Ve kaynakta da belirtildiği gibi bu denklem çok basit işliyor aslında. Özgürlük varsa yaratıcılık vardır, ifade gücü vardır, sorumluluk bilinci vardır.
Bunların hepsi varsa da gelişim vardır.
Aynen öyle. Kısacası özgürlük varsa insan vardır. Bu yolculukta ben diyebilmek kadar, biz demenin sorumluluğunu hissetmek, konuşabilmek kadar başkasını dinleme erdemini gösterebilmektir özgürlük.
Sanırım bu konuda üzerinde düşünmen için en kilit fikri yine kaynağın son cümlesiyle bırakmalıyız. Bu üzerine saatlerce konuşulabilecek bir cümle.
Evet, çok güçlü bir final cümlesi.
Özgürlük, ne istediğini yapabilmek değil, neye hayır diyebildiğinle başlar. Bu özgürlüğe bakış açımızı tamamen değiştirebilecek güçte bir düşünce.
Kesinlikle.
Bir an için düşün. Seni tüketen bir işe hayır demek, sana anlamlı gelen bir işe evet diyebilmen için alan açar.
Hı hı.
Anlamsız sosyal medya akışına hayır demek, bir kitap okumak veya bir dostunla sohbet etmek için zaman kazandırır. Başkalarının beklentilerine hayır demek, kendi yolunu tanımlamanın ilk adımıdır.
Çok doğru.
Belki de gerçek özgürlük, sınırsız seçeneklere sahip olmak değil, kendi iyiliğin için bilinçli olarak bazı kapıları kapatabilme cesaretidir.